Güney Afrika Cumhuriyeti'nde 7 Mayıs genel seçimleri öncesi partiler son mitinglerini düzenledi. Jacob Zuma liderliğindeki iktidar partisi Afrika Ulusal Kongresi'nin zafer mitingi adı verdiği programa yaklaşık 150 bin kişi katıldı. Uzmanlar seçmene yaşattığı hayal kırıklığına rağmen 72 yaşındaki Zuma'nın zafere yakın olduğu görüşünde.
Ya rona matimba.
Ülkede yapılan son kamuoyu yoklamaları Afrika Ulusal Kongresi'nin %60'ın üzerinde oy alacağını gösteriyor. Zuma'nın rakipleri arasında Helen Zille liderliğindeki Demokratik İttifak ön plana çıkıyor. Ancak anketler Helen Zille'ye Zuma karşısında şans tanımıyor. Demokratik İttifak'ın %20 oranında oy alması bekleniyor. Julius Malema liderliğindeki Ekonomik Özgürlük Savaşçılar Hareketi ise seçim yarışında düzenlediği coşkulu mitinglerle dikkat çekti. Zuma ile yaşadığı tartışmanın ardından 2012'de Afrika Ulusal Kongresi'nden kovulan Malema ırkçı söylemlerinden dolayı sık sık eleştirilere hedef oluyor.